Bizim daha önce Zarokistan e, adında kreş ve gündüz bakım evlerimiz vardı. Yani iki bin on altı öncesi. Maalesef e, bu kayyum sürecinde kapatmışlar. E, biz iki tanesini yeniden açtık. Şu an iki tanesi üç yüz altmış e, çocuğa okul öncesi eğitim kapsamında çeşitli beceriler kazandırmaya başladık. yedi ayda altı bin beş yüz işletmede sağlık kontrolü, denetim. E, yine e, bu konuda hakikaten bu birimimiz e, hiç biraz disiplini en üst seviyede tutuyoruz. E, kentteki başta lokantalarımız olmak üzere aması bütün işletmelerde sağlık denetimini bugüne kadar altı bin beş yüz işletmede e, sağlık denetimi gerçekleştirdik. İkametgahı Diyarbakır'da olup ilk defa üniversite kazanan arkadaşlar bunda üç bin yazmış. Ben tam rakamı bilmiyorum. üç bin altı yüz altmış iki kişi e, öğrenciye e, eğitime destek adına burs e, sağlıyoruz. E, iki ayda bir üç taksit olacak şekilde on beş bin. Her bir öğrenciye on beş bin ne tekabül edecek bir e, destekte bulunuyoruz. Bizim kentimizde ilk defa e, yeni daha e, yeni duraklarımızda akıllı sistem e, başlattık. Maalesef e, bu konuda diğer büyük şehirlere göre çok e, bu sekiz yıl içerisinde hiç yatırım yapılmadığı için ilk defa başladı. Şu an test süreçleri yılbaşından itibaren de e, tam teşekküllü kentimizin bütün yerlerinde olacak şekilde akıllı durak e, sistemi e, faaliyete girecek. Bizden önceki dönemde e, ihalesi yapılmıştı ama e, yüzde beşine tekabül edecek bir şey yapı. Bir Yeşil Kuşak projesi vardı. E, Sanayi Mahallesi ile Mezarhane Mahallesi'ne o iki projeyi e, biz de destekledik. İyi de projeydi. Bitirdik. E, geriye kalan sürecinde üstlenip bitirdik. Biz bu sene e, engelli yurttaşlarımızın da e, bu kentin e, asli unsurları olduğunu bilinciyle engelli ve yaşlı e, daire başkanlığını kurduk. Kent genelindeki e, engelliler için de e, akülü araçlarını şarj edebilecek bir şekilde kentin birçok yerine e, bu şarj istasyonlarını e, kurduk. E, bu beyaz baston e, görme engelli arkadaşlar için beyaz baston projemiz var. Bununla da başlattık, devam ettireceğiz. İşitme engelliler için de kırtasiye dayanışmasında bulunduk arkadaşlarımızla.